Seydikemer'de bulunan Saklıkent Kanyonu'nu görenler hayran kalıyor. Doğayla iç içe dik yamaçlardan oluşan doğal parkuruyla her yıl çok sayıda macera tutkunu, yerli ve yabancı turisti ağırlayan Saklıkent Kanyonu'na bu yılda turist akını devam ediyor. Her yıl binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlayan kanyon bu yılda koronavirüs nedeniyle Rus ve Ukraynalı yabancı turistler dışında çoğunlukla yerli misafirlerini ağırlıyor. Aşılamayla turist sayısının arttığı gözlenirken kanyona yetişkin 10, öğrenci ise 5 lira ödeyerek giriş yapabiliyor. Yaklaşık 200 metrelik köprüyle Saklıkent Kanyonu'nun girişine ulaşan ziyaretçiler eşsiz güzellikteki sudan halat yardımıyla geçiyor. Turistler burada küçüklü büyüklü şelaleler ve dik yamaçlardan oluşan doğal parkuru aşmanın heyecanını yaşıyor. Dik yamaçlar arasında yolculuk yapanlar bu anları cep telefonu kameralarıyla ölümsüzleştiriyor.
İlk defa geliyorum. Yıllardır bu bölgede yaşamama rağmen ilk defa buraya geliyorum. Buranın güzelliği, büyüleyici bir güzelliği var. Muhteşem bir güzelliği var. Herkesin gelip görmesi gereken bir yer. Suyla doğa birleştiği zaman zaten ikisi muhteşem olarak ortaya çıkıyor. İkisi birbirini tamamlıyor.
İlk kez geliyorum. Gerçekten mükemmel, harika bir yer.
Yani suya girdiniz, nasıl suyu?
Buz gibi, inanılmaz soğuk yani dolaptan çıkmış gibi. Herkesin gelip görmesi lazım buraya. Gerçekten güzel bir yer. Ben de ilk kez geliyorum. Antalya'da yaşıyorum ama buraya ilk kez geliyorum.
Kanyon ziyaretini tamamlayanlar dönüş yolunda yer alan bölge halkının açtığı işletmelerden yerel ürünler satın alıp yöresel tatları deneme fırsatı buluyor. Saklıkent Milli Park Müdürü Ramazan Yantır, kanyonda birçok aktivite yapılabildiğini kaydetti.
Kanyonumuzda pandeminin bütün kurallarını yerine getiriyoruz. Aşılanmadan dolayı sezonumuzu iyi bir sezon geçiriyoruz. Yerli turist olarak ziyaretçilerimiz devam ediyor gelmeye. Rusya'dan oldukça gelenimiz var bu yıl. İngiltere kapalı olduğundan dolayı İngiltere'de şu anda bir ziyaretçimiz gelmemekte. Bu yılki turizm sezonu yerli turist olarak vardır. Saklıkentimizin suyu 5 tane su kaynakları vardır Saklıkent'in içerisinde. Hepsi doğaldır. Suyun soğukluk derecesi 4 ile 6 derecesinde değişmektedir. Suyun serinliğini yaşamak isteyen, heyecan, adrenalin tutkusu olan misafirlerimiz kanyon yürüyüşüne bekleriz. Ekstra olarak kanyonumuzda rafting, zipline gibi faaliyetler yapılmaktadır. Çamur banyosu da bunun içerisindedir. Gelen ziyaretçilerimizi bekleriz.